Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyun'a hoş geldiniz. Bugün tema parkından kaçacağız ama öncelikle diyor ki bize kardeşinizi seçin. İnsan kardeşini seçebiliyor mu la? Neyse kız seçeyim bari. Erkeklerden hayır gelmiyor. Bakalım. Ben kendim kız olmuşum. Ya başkasının saçlarıyla benim saçlarım karışmış. Oğlum ben kimi kurtaracağım la burada? Her yerden rüzgar sesi geliyor. Bu muymuş benim kardeşim? Ne haber kardeşim? Hey, bu tema parkında korkunç görünüyor. Ne görünüyor ki korkunç? Kim kurtaracağım ben? Kendimi mi kurtaracağım? Birini kurtaracağım herhalde. Dur bakalım ya, başımıza neler gelecek bir bakalım. Burada garip garip insanlar var. Beraber oturuyorlar ama emin olamadım. Değerli dostlar, yani ne olduğunu bilmiyorum ama başımıza gelecek her türlü felaket için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bu videoyu like'larsanız, kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Her yerde yağ yakıyor dokunma diye. Oo, yukarıda mızraklar varmış. Doğru, hemen erken başladı. Oğlum yolun ortasında hamburgerin ne işi var? Özellikle bu kadar devasa hamburger ve cheddar peynirinin ne işi var? Siz kaç para tutar biliyor musunuz o kadar büyük cheddar peyniri? Aa, balonlara tosmadan ilerlememiz gerekiyormuş. Öyle diyorlar. Tamam. Bence tosmayız. Hadi oğlum. Kırmızı balondan da kurtulduk. Burada Jesse diye bir ablamız var. Ne diyor? Cadılar beni korkutuyor. Tatlıların üzerine hızlı bir şekilde atlayalım diyor. Cadılar mı bırakmış bu şekerleri? Anam cadı süpürgesi. Cadı derken ondan kastediyormuş. Cadılar beni de korkutuyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şekerlerin üstünden düzgün bir şekilde atlamamız gerekiyor ama sağa mı gitti sola mı gitti? Lan! Lan! Az da sopa dokunuyordu bana. Zombiler! Hans House'a alabildiğince hızlı konuşalım. Oğlum yerde sürünüyor lan bu zombiler. <laughs> Tiplere bak ya. Oğlum yerin içine girip girip yukarı çıkıyorlar lan bunlar. Orası mezarlık mı? Eyvah. Eyvah. Oha oğlum, daha kaotik bir yere geldik. Ben bu eve girmem. Hayır. Ha, Mona Lisa ablamızı asmışlar. Yukarıda da bir tane Kral Henry var. Kaçıncı Kral Henry? Oğlum bu ne biçim tiptir ya? Allah. Oğlum ben korku tüneline girmiş kadar oldum. Burada kuyruğu atlayabiliriz. Görülme. Niye görünmeyeyim lan ben? Bırakın beni. Bırakın beni. Geçeceğim ben buradan. Nereye gideceğim ki ben? Kuyruğu atlayabiliriz derken hangi kuyruktan bahsediyor? Hangi kuyruğu atlayabiliriz? Atın gözü neden yanıyor? Burada gizli düğme mi var? Aa. Tamam, buradan gideyim ben. Bir dakika. Ne oluyor ki burada? Ortadaki tabaklar niye sağa sola oynuyor? Cinler mi var? Periler mi var? Ne oluyor? Bir şömine buradaydı. Bakalım beri kimi yazılı diyor. Oh. Oh. Çok feci. Lan! Oğlum bir anda bir daha indirdi. Niye indirdi ki o bir daha kılıcını? Nereden geçeceğim ki ben? Geçtik yeri yok. İki defa mı indiriyorlarmış? Kafasına göre indiriyor. Hiç bilen yok. Yani neye göre indiriyorlar hiç bilmiyorum ama vallahi gidiyorum yani. Sağdaki daha iyi gibi. Kaldı. Az da tosuyordu vallahi, az da yine kesiyorlardı beni. Oğlum ne biçim tema parkıymış bu ya. Vallahi arkadaşlar yani hayatım kaydıracaklar benim burada. Ghost balkonda bir kapı gördüm. Bunlar oğlum hayaletler dans ediyor. Hayaletli baloya mı katıldım ben? Oğlum bu halı Bana bir yerden tanıdık geliyor. Değil dostlar, size de tanıdık geliyor mu? Tanıdık geliyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sanki her evde var gibi. <laughs> Yukarı çıkmamız gerekiyor. Oğlum piyanisti bile hayalet lan bunların. Da balkona çık balkona çık dedi. He, arkada solda bir yerde kapı gördüm sanki. Dur bakalım. Oğlum bir tanesinde eli kemik var, bir tanesinde eli etli metli, garip yani. Bir ayakları çukurda kemik, garip garip bir şeyler var. Aha burada biri mortu çekti. Yarasa. Oğlum yarasalar sıkıntılı hayvanları ya. Bunlar kördü galiba. Benim bildiğim ısıyla mı hareket ediyorlardı? Titreşimle mi hareket? Titreşimle olması lazım. Titreşimleri algılayarak sağını solunu bulabiliyorlar. Bazen de duvara çarpıyorlar tabi. Duvar titremediği için. Yapacak bir şey yok. Aha. Korkunçlu teyzeyi koymuşlar. Kim koydu bunu? Allah'ım tipe bak. Oğlum adam hareket ediyor arkada. Oğlum burası yamuldu mu lan sanki? Ben mi yamum? Ev mi yamuk? Ev yamuk sanki. Biraz yamulduk sanki. Gemide miyim acaba ben ya? Önce ben gireyim diyor. Karanlığa girdim. Oğlum burada beni bir şey kovalamasın lan. Gidiyoruz ama. Örümcek ağları mağları var. Ben çıkmam oğlum yukarıya. Lan oğlum yukarıda örümcek var. <laughs> Görüyorum ben buradan siyah bir şey görüyorum. Oh az da örümcek bizi yutuyordu ya. Lan! Bunlar ne? Kırmızı gözlü şeyler, şeytanlar var orada. Oha! Korku tüneline girdiğim kesinleşmiş oldu bir sefer. Derin nefes almalıyım. Cesur bir porsuk olmalıyım. Hadi bakalım. Sağa doğru. Oha şeytan. Oğlum ya. Aynı yerleri bir daha aynı şekilde yürür müyüm sandın? Yürürsün tabi porsuk. Ne demişler? Akılsız köpeği demişler. Yol kocadır demişler. Sen de akılsız bir köpek oldun yani şu anda. Akılsız bir porsuk oldun. O yüzden senin yolları koca diyor yani. Bir daha yolları aynı gittiğin yolları bir daha koşuyorsun porsukcuğum. Niye? Az önce ben burada şapşal gibi düştüm. Buradan ilerlemem gerekiyordu. Şeytanı görünce aklım gitti oğlum. Bu ne oğlum böyle? Elinde mızrak da var. Hayır. Ben bakmamam lazım. Bakmamam lazım. Bakmadan ilerlemem lazım. Eyvah, yanlış yerden mi geldim acaba? Oh my god, oh my god. Dev monster'ı gördün mü? Yani görmemek mümkün mü? Dev şeytanı görmemek mümkün mü? Ya oğlum burası çok karanlık, ben hiçbir şey göremiyorum ya. Allah Allah, yukarı çıkalım bakalım cehennem kulesi. Eyvah. Bu yengeçler arkadaşça görünmüyor. Yani aslında yengeç dediğin şey kıskaçlar olmasaydı çok tatlı olabilirdi ama o kıskaçlarıyla benim bir tarafımı hortla kısırabilirler. O yüzden ben yengeçlerden uzak durayım yani en iyisi. Yani arkadaşça durmuyorlarmış. Oğlum bana bakıyor bu. Oğlum bana kilitlendi, güdümlü füze gibi bunlar. Böyle niye bana bakıyorsunuz oğlum? Ne var? Ne var? Hiçbir kilolu adam görmediniz. Gemiye kaçış yolu buldum. Fıçı fıçılar. Fıçılardan mı gideceğiz gemiye? Hadi gidelim bakalım. Fıçı fıçı porsuk geliyor. Yanındaki ablaya gidelim.
Kardeşinizi seç diyordu. Bu bize yol gösteriyor. Sanırım kaptan anahtarını gördüm. Yelkenlerin üstünde gördüm. Yelkenlerin üstünde mi gördün? Kaptan bu mu lan? Yo, bu korsan bildiğin. Gerçi korsan kaptan doluyordu ya. Dur bakayım. İnşallah doğru yere gidiyorumdur la. Oğlum ben hiç doğru yere gittiğime emin değilim. Oğlum buraya yukarı çıkmayacağım değil mi komple? Oğlum beni nereye çıkartıyorsunuz? Benim yükseklik korkum var. <laughs> Elim ayağım titremeye başlar şimdi. Neyse bu kadar yeri çıkan her yeri çıkar herhalde. Nereye kadar gideceğim ben? O maçta köpek balıkları var lan. Aa! Aşağı düşersen beni yerler bunlar. Şeytanı ayrı, köpek balığı ayrı, kocaman yengeci ayrı. Bir dakika, yukarıya çıkacak bir yer daha buldum. Oğlum bak gidiyoruz, en sonunda var ya anahtar çıkmazsa var ya. Yemin ederim köpek balıklarını yem ederim kendimi. Yapacak bir şey yok yani. Oha, karşıdaki iskelete bak, iskelet. Oğlum adam bildiğin kürkünü giymiş oturmuş oraya, kara bir kürk giymiş. 500 metrelik kürk mü olur la? Anahtar burada. Vallahi az da düşüyordum ha. Al anahtarı. Atıyorum ben kendimi buradan aşağı. Pışk diyak diye tahtanın üstüne uçtum. Bir daha tahtanın üstüne uçtum. Güzel. Şimdi. Ha, dümeni çevirebiliyorum. Dümeni çevirmem bir şey ifade etmez. Anahtarı buldum. Hazineyi çalalım. Hazine mi? Bayılırım. Nerede? Aa, korsan var burada. Korsan bey. Yani ben 2-3 tane altın alsam olur mu ya? O kadar geldim. Hazinelerimi çıkarın, hücrelere gidin. Ney? Beni hapse mi attılar yoksa? Al işte ya. Korsana yakalandık. Korsan kaptana yakalandık. Abla senin aklına uyan da yani. Bir çıkış yolu olmalı. E tabi çıkış yolu olmalı. Nasıl olsa sen değilsin yani şeyde mahkum tutulan benim. Buldum galiba lan. Oğlum gemi mi batıyor, ne oluyor? Her yer su almış. Yoksa mahkumlara özel su tedavisi mi uyguluyorlar? Yani varilin altında kalmak istemem. Lan oğlum. Neyse arkadan bir daha geliyormuş. O pek iyi olmadı ama bir şekilde geçeriz herhalde. Bakayım nereye kadar geliyor bunlar. İlk sağdan gelsek, sonra sola gitsek, sonra bir daha yapsak, şöyle yapsak. Süper. Kafam çalışmaya başladı sanki. Oh be, geçtik, güzel. Harika. Kız da geçmiş. Ne diyor ablamız? Çılgın fikir. Kaçmak için toplardan birini atlayalım. Kesin bir tanesi bozuktur. Biz doğru olanı seçtik galiba. Güzel. Neredeyim ben? Bir tane daha checkpoint buldum. Köpek balıklarının olduğu dereden geçiyoruz. Az önce görmüş olduğumuz köpek balıkları bizi yutmak için tekliyorlar. Gerçi az önce de tekliyorlardı. Bunlar bizi yutmak için değil de rutin olarak devriye atıyorlar. Oğlum bir dakika, köpek balıkları bir durun ya. Ben bir geçeyim. Oh be, checkpoint aldım. Güzel. <sighs> Bugün var ya, görmediğim şeytan, kuru kafa, zombi her şeyi gördüm herhalde. Kütük kanalına binmek istiyorum. Kütük kanalına mı? Hani lan kütük kanalı? Çekilin yoldan, ben geçeceğim. Bir tanesini bineyim. Hadi bas gaza. Wow, ben geliyorum. Porsuk ve şampuan geliyor. Aa, köpek balığı ağzına gidiyor. Hayır. Oğlum yutmayın lan beni. Hayır bak ben adamı zehirlerim lütfen. Bak şey olursun. Ha, ishal olursun. Ya, yapma. Neyse yapacak bir şey yok. En azından dekormuş. Ben onu gerçek sanmıştım bir an. Nereye gideceğim ben? Kaydırıyorsunuz beni sağa sola ama böyle. Su parkında yani eğlendiriyorlar herhalde. Yani mortu çekmeden önce son bir kere eğlendirelim mi dediler. Ne oldu? Kim bilir nereye çıkacak bunun sonu. Şeytanın ağzına mı çıkacak acaba? Dur bakalım. Yukarıdan sular geliyor. Kaotik bir ortama doğru gidiyoruz. Oğlum ahtapot gördüm sanki ben burada.
İyi bari canlı değilmiş. <laughs> Ya canlı olsaydı? Ya o da benim gibi olsaydı, yeseydi beni. Geldim galiba lan. Dur bakayım nereye geldim. Oğlum yeter artık ha. Valla kafatası dağı mı? Oh. Yo, daha kulak dağı, kafatası dağı, asansörü zirveye çıkartalım diyor. Bitmemiş daha. Çıkartın. Beni götürün yukarıya. O yukarı az önce görmüş olduğumuz kafatası olan o kürklü şeyin üstüne çıkacağız galiba. Kara kürkümle oturuyorum diyordu. Bildiğin kara kürküyle oturuyor. Bayağı gece vakti gelmeseydim iyiydi. Sabah sabah 7 gibi gelseydim şöyle güneş doğarken çok güzel olabilirdi. Adamlar yapmış ya. Güzel oyun, ben beğendim bu oyunu. Bu oyuna like vereceğim. Hep dislike verdiğim oyunları söylüyordum da al işte bu oyuna like vereceğim. Sevdim ben bu oyunu. Biraz uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok yani. Bence sizlerin like ile abone olmadıysanız abone olursanız telafi ederiz yani. Uzun da olsa kısa da olsa bizim oyunumuz sonuçta, fark etmiyor. Ne diyeyim ben ya. Dur. Vur kafa diye bir şey balonun içerisine bindirdiler beni, aşağı yuvarlıyorlar. Çok güzel. Gönderin beni. Bunu ben hareket ettiriyor mu, kendim mi gidiyor? Koruma topunun arasında beni sağa sola aşağı yuvarladılar komple ama ben geldim. Başardım galiba lan. Bayağı da geldim ha. Oo, arkaya gidecekmişiz ve birisi oradan el bombası atıyor. Zombiler el bombası atıyor la. O bayağı da bayağı patlıyor ha. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir durun la. Nereye gideceğim ki? Ha, buraya yukarıya mı gideceğim? Tema parkında dolaştırdılar. Tamam bindim. Götürün beni. Bas gazı kaptan. Yes. Koçuk bin şampuan geliyor. Oğlum var ya çok eğlenceli oyunmuş ya. Vallahi var ya bütün map'i dolaştırdılar bana. Bir porsukçuk varmış. Oğlum ben gerçekte binemem vallahi buna ya. Ben var ya ben gerçekte binsem var ya aklımı alırlar benim bunu. Aklım gider benim bunda. Ben hayatta binmem. Ben güvenmiyorum insanların yaptıkları şeyle kardeşim. Ya birisi buradaki yapan işçi veya mühendisçi ya demirin bir vidasını takmayı unuttuysa ya ben o vidaya takılır da uçarak mort çekersem. Ben güvenmiyorum kardeşim. Kusura bakmasınlar yani. Hiç Son Durak filmini de mi izlememiş bunlar ya? Ha, kuru kafa saplanmış. Kuru kafa daha doğrusu toprağı mı yemeye çalışmış, ne yapmış? Oğlum toprağı yersen böyle dişlerin kırılır. Yani böyle mort çekeysin. Başka yiyecek bir şey bulamamış herhalde. Ne macera, tekneyi buradan çıkaralım. Oha, sürat teknesi. Bayılırım. Ben de kullanıyorum. Süper. Hoppa. <laughs> Yakışıklılığa bak. Karizma. İndirin beni. Tamam yeter bu kadar. Checkpoint ulaştık. Ve oyunun sonu. Tema parkından kurtulduk değerli dostlar sizleri sayesinde. Evet değerli arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Sağda solda çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zilden bildirimleri açarsanız da bu tarz videolardan anında haberdar olursunuz. Haberiniz olsun. Bay bay.